Düğüne gel.
Yengeme böyle bir ittiri, yengem başlıyor.
Bayraz miyam deli gelin esecek, Allah mı idaren kesecek. Ne var bunda daralıp da küsecek, askere gideyim gel barışalım, gel barışalım. Değil mi ki?
Ağacın dalına
Konan kuş mudur? Mektubum gelmiyor, yollar kış mıdır? Benim bağrım yandı yandı kül oldu. Senin bağrın demirine taş mıdır gelin taş mıdır? Benim bağrım yandı yandı kül oldu. Senin bağrın demirine taş mıdır gelin taş mıdır? Balkona çıkmış da bir gelin gezer, aklına geleni deftere yazar. Çeşmenin başında koca karılar, Allah'ın yazdığı yazıyı bozar yazıyı bozar. Çeşmenin başında koca karılar, Allah'ın yazdığı yazıyı bozar yazıyı bozar. Başkasına.
Sen bilirsin. Tamam, bitti.